Yaşlandığımızda ne gibi belirtiler oluyor? Kaz ayağı dediğimiz kırışıklıklar oluyor. Özellikle üst göz kapağında cilt gevşiyor, sarkıyor. Gözün alt kapağında yağ torbaları oluşuyor, gözaltı torbaları oluşuyor.
Hı hı.
Bunların hepsi yaşlanma bulguları. Kimilerinde ise ciltte sarkma yerine üst göz kapağında çukura kaçma gibi bir yaşlanma görünümü olabiliyor.
Evet. Peki göz kapağı estetiği nasıl bir ameliyattır? Bence çok dikkat edilmesi gereken bir ameliyat.
Evet. Üst göz kapağı, tabii ki.
Biraz anlatın. Hı hı.
Üst göz kapağı estetik ameliyatına biz blefaroplasti adını veriyoruz.
Hı hı. Yani sadece kozmetik olarak düşünülmemesi gereken bir ameliyat türü bence.
Evet, evet. Doğru. Çünkü üst göz kapağındaki sarkma görme alanını da daraltıyor.
Daraltıyor.
Kişinin görüşünü engellemiş oluyor. Özellikle üstten ve yandan. Ayrıca bir ağırlık ve yorgunluk yapıyor o kapaklar.
Doğru. Sadece görüntü dışında değil.
Kişi göz, evet değil, bunlar hep işlevsel bozukluklar. Kişi görebilmek için sürekli kaşlarını kaldırıyor. Bu defa alında kırışıklıklar oluşuyor. Ameliyattan sonra hakikaten kişinin hem görmesi açılıyor hem bir hafifleme hissi geliyor. Bu ameliyat 40-50 dakikalık bir ameliyat.
Çok doğru.
İki üst göz kapağı aynı seansta ameliyat ediliyor. Genel anesteziye gerek yok. Göz kapağına uyuşturucu iğne uyguluyoruz. Koldan sakinleştirici sedasyon verebiliyoruz. Üst göz kapağında üst göz kapağı katlantısı dediğimiz cilt katlantısından bir kesi yapıyoruz. Cilt fazlalığını alıyoruz. Üst göz kapağında özellikle burun tarafında yağ torbaları olabiliyor, çıkıntı yapan. Onları alıyoruz ve bu şekilde uyguladığımız hasta açısından da konforlu bir ameliyat.
Hı hı. Sonra hasta evine gidiyor.
Evet, ten rengi bir bant yapıştırıyoruz kesi yerine. Ameliyattan sonra hastamız evine gidiyor.
Evine gidiyor. Peki kaş kaldırmada üst göz kapağı estetik ameliyatıyla aynı seansta yapılıyor mu?
Yapılıyor. Bu aslında dikkat edilmesi gereken bir konu, kaşın seviyesi. Çünkü yaşla birlikte özellikle kaş ucu da aşağıya doğru düşüyor. Eğer bu da aynı seansta düzeltilmezse üst göz kapağı estetik ameliyatından elde edilen sonuç tam tatminkar olmayabiliyor. Bunu da önceden tespit etmek ve üst göz kapağı estetik ameliyatı ile birlikte kaş ucunu kaldırmak çok daha iyi bir estetik ve işlevsel sonuç sağlıyor bize.
Hı hı. Bu da yine güzel bir haber.
Evet.
Peki alt kısmı konuşacağız hocam.
Evet, evet, evet.
Alt göz kapağı mı deniyor ona? Ne diyor?
Evet, hı hı.
Gözün alt kısmı. Hı hı.
Evet, alt göz kapağı.
Yine blefaroplasti diyorsunuz değil mi?
Yine blefaroplasti diyoruz. Bu defa alt blefaroplasti diyoruz.
Hı hı. Bu nasıl bir ameliyat hocam? Bu çok konuşulmuyor. Daha çok göz kapağı ameliyatı. Hem estetik doktorlarımızın hem siz göz doktorlarımızın uyguladığı, yaptığı bir operasyon.
Evet, evet. Hı hı. Göz doktorlarının, evet.
Ama göz altını çok konuşulmadığı için merak ediyoruz.
Evet, evet.
Alt göz kapağında daha belirgin problem torbalar oluyor. Ve bu defa tabii ki yağlar, gözün çevresindeki yağlar yaşla birlikte onları geride tutan zar gevşediği için öne doğru çıkıyor.
Orada da birikinti oluyor o zaman.
Ve bunlar yağ torbası olarak estetik olmayan bir görünüm yaratıyor. Biz bu ameliyatta, alt kapak ameliyatında iki farklı yöntem kullanıyoruz. Kesi yerimiz farklı. Eğer problem sadece yağ torbalarıysa, kişi nispeten gençse veya göz altındaki cilt fazla gevşek değilse kesimizi göz kapağının iç kısmından yapıyoruz. Ciltte bir kesi olmuyor. Dolayısıyla hiç iz kalmıyor. Ama ciltte de belirgin bir gevşeklik varsa bu defa kesimizi kirpik dibinden, ciltten yapıyoruz ve cilt fazlasını da bu ameliyatta çıkartıyoruz.
Toplanıyor.
Ama her halükarda, yani ciltte bir kesi olsa dahi göz çevresindeki cilt çok iyi kanlanan bir doku olduğu için minimale yakın iz ile iyileşir. Belli bir zaman sonra hemen hemen hiç iz kalmaz diyebiliriz alt kapakta.
İkisi aynı anda yapılıyor mu hocam? Göz kapak üstle alt, ikisi aynı anda yapılıyor.
Evet, ikisi aynı anda yapılıyor ama şöyle bir fark oluyor. Şimdi üst göz kapağı estetik ameliyatına 40-50 dakika dedik. Alt kapak da o kadar sürüyor. İkisi bir arada yapıldığında ameliyat süresi uzuyor.
Biraz yorucu.
Böyle uzun bir ameliyat süresinde de hastamızın genel anestezi almasını biz daha çok öneriyoruz. Çünkü 2 saat lokal anesteziyle durmak hastalarımız için yorucu olabiliyor. Ama bu genel anestezi ve lokal anestezi farkı dışında aynı seansta yapmanın hiçbir farkı yok.
Bir sakıncası yok. Ne hastaya ne sizlere.
Hiç, evet, hayır, hayır, hayır. Şimdi sonuca hiç etkisi yok.
Ne sonuca, çıkan sonuca.
Sadece morluklar ve şişlikler 4 kapak birden müdahale görünce şüphesiz daha fazla olacaktır. İyileşme süresi o yüzden morlukların ve şişliklerin geçme süresi biraz daha uzun olacaktır. Ama aynı seansta üst ve alt kapağı yaptığımızda da bekleme süresi azalıyor. O yüzden yine avantajlı diyebiliriz buna.
Evet tabii mesela çalışan biriyse hocam, zamanı yoksa hepsini bir arada yaptırıyordur muhtemelen.
Evet, hepsini bir arada yaptırıyor tabii. Doğru. Üst kapağı bekleyeyim iyileşsin, alt kapağı bekleyeyim iyileşsin yerine hepsini yaptırıp
Peki bu 4 kapağı birden yaptırdık diyelim hocam.
evet. Yaptık. Evet.
Nasıl bir iyileşme süreci? Biraz morarmalar dışında hani ağrı, sızı, ertesi gün kontrol vesaire nasıl bir süreç bizi bekliyor?
Ağrılı bir işlem değil bu sonrasında. Hı hı. Ertesi gün kontrole çağırıyoruz mutlaka hastalarımızı. Burada enfeksiyon kontrolü bizim için önemli. Yara yerinde bir enfeksiyon gelişip gelişmediğine bakıyoruz ki çok ender bir durumdur. Şişliklerin seviyesine bakıyoruz. Morluklar ve şişlikler ilk birkaç gün, ilk bir hafta oluyor.
Ama bir haftadan sonra biz dikişleri alıyoruz. Ve dikişleri aldıktan sonra kapatıcı kullanabilirsiniz.
Hı hı. Hocam iki tarafta da dikiş oluyor mu? Hem altta hem üstte.
Oluyor, oluyor.
Hı hı.
Üstteki dikiş mutlaka şu kapak katlantısından oluyor. Alttaki dikiş ya içten ya ciltten oluyor ama mutlaka bir kesi oluyor. Biz dikişleri bir hafta sonra aldığımızda morluklar için morluk giderici krem kullanılabiliyor, kapatıcı kullanılabiliyor.
İşine.
Dolayısıyla bir hafta sonra rahatlıkla işe, günlük hayata dönebiliyor hastalarımız.
Evet, güzel bir görüş açısıyla.
Evet, hafiflemiş olarak, üst göz kapağındaki o ağırlık gitmiş olarak
Çünkü hafiflemiş olarak, evet, annemden de biliyorum o göz kapağı çok düştüğünde direkt hani büyük bir ağırlık, sanki gözünün üstünde bir ton şey var gibi diyordu yaptırmadan önce.
ve sürekli açma çabası, evet. Hı hı. Sürekli açma çabası gözleri, kaşları kaldırma.
Evet, yorucu.
Tabii ki bu bir yorgunluk veriyor kişiye.
Yorgunluk veriyor. Artı çalışan hanımlar için, gerçi beyler için de aynı şey geçerli ama tabii bizlerde makyaj da olduğu için makyaj durumu, hatta makyaj yapamıyorlardı.
Hı hı. Evet, evet. Tabii, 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 tabii.
Değil mi? Çünkü göz kapağı o şekilde olduğu için çalışmayı çok engelliyor.
Beylerin de çok sık başvurduğu bir yöntem.
Beylerin de çok.
Bu dünyada zaten en sık yapılan estetik müdahale.
Hı hı.
Çünkü özellikle 50'li yaşlardan sonra dediğim gibi göz çevresi yaşlanmaya daha açık olduğu için ve işlevsel problemler yarattığı için göz çevresindeki bu yaşlanma hem kadınların hem erkeklerin ihtiyaç duyduğu bir işlem.
Kesinlikle. Sonuçlar da çok güzel.
Sonuçlar çok yüz güldürücüdür.
Çok güzel. Evet, çok güzel.
Evet, evet.
Gerçekten önemli bir şey o da. Peki doğurabileceği sorunlar var mıdır?
Evet, bunu da ben özellikle vurgulamak istiyorum.
Bir enfeksiyon dediniz ama.
Aslında göz kapağı estetiği teknik olarak zor bir ameliyat hiç değil.
Hı hı.
Ama maalesef bazen istenmeyen sonuçlar görebiliyoruz etrafımızda.
Görebiliyoruz. Doğru.
Nedir bu istenmeyen sonuçlar? Çok fazla cilt çıkarılması. Üst kapakta çok fazla cilt çıkarılırsa aşağı bakışta bir yetersizlik oluyor ve bu gözde uzun süren bir kuruluk yapıyor. İlk başta kuruluk olabilir bu ameliyattan sonra ama geçicidir.
Evet.
Ama cilt fazla çıkarıldıysa, göz kırpma fonksiyonu etkilendiyse, gözün kapanması etkilendiyse bu kuruluk tabii ki çok daha uzun sürüyor. Estetik olarak da hoş bir görünüm olmuyor. Alt kapaktan fazla cilt çıkartmak da çok tehlikeli. Bu defa da alt kapaklarda çekintiler oluyor ve hatta bu ikinci bir işlemi gerektiriyor. Buna çok dikkat etmek lazım.
Hı hı.
Bir diğer dikkat edilmesi gereken konu fazla yağ çıkarılmaması lazım. Fazla yağ çıkarıldığında da bu defa gözler çukura kaçmış gibi bir görünüm oluyor.
Estetik olacağına o da farklı bir <chuckles> yaşlılık görüntüsü veriyor.
Dezavantaj, yaşlılık görüntüsü.
O yüzden fazla yağ dokusu çıkartmamak lazım. Hatta biz alt kapakta yağları almak yerine bazen yağların yerini değiştiriyoruz. Buna yağ transpozisyonu diyoruz.
Hı hı.
Yani şurada bir bombe varsa, torba varsa biz bir bölümünü alıyoruz yağların ama bir bölümünü de şuradaki çukurluklara dolduruyoruz.
Ama başka yere transfer.
Çok daha genç ve yanakla çok daha bütünsel bir sonuç veriyor bu.
Çok doğru. Evet, alınırsa da göz altında bir çöküntü olur.
Hı hı. Evet, üstte de olabiliyor bu aynı şekilde.
Doğru söylüyorsunuz. Üstte de olabiliyor.
Evet.
O da evet, bir başka bir yaşlılık görüntüsü.
Evet, evet.
Birinden kurtulayım derken diğeri.
<chuckles> Evet.
Evet, çok mühim. Yani evet, ne kadar da estetik bir operasyon gibi görünse tamam estetik de olabilir ama hiç bence kozmetik olarak düşünmemek gerekiyor.
Evet. Hı hı. Göz sağlığı çok önemli.
Göz sağlığı, yani evet.
Evet, göz sağlığımızı tehlikeye atmayacak şekilde.
Bunun hani bu normalde yani nasıl diyeyim? Hani hiçbir estetiğe bence benzemez.
Evet, evet.
Bu çok mühim. O yüzden ne kadar nasıl ince ayrıntılı anlatıyorsunuz. Hani işte küçük küçük bir operasyon.
Orası öyle, evet ama evet.
Ay, yani tamam ama çok önemli bir operasyon.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani gözümüz yani göz çevresi.
Tabii. Asimetrik sonuçlar görebiliyoruz etrafımızda.
Göz kapakları kapanmayanlar,
Var, maalesef var. Hı hı.
göz kaybı yaşayanlar maalesef, maalesef.
Maalesef. Yani o çok çok ekstrem bir durum ama hani, çok ender olarak maalesef evet, evet, evet.
Oluyor mu? Oluyor. Oluyor. İnşallah kimse olmasın, dikkatli olsunlar.
Ama yani, iyi bir cerrahın elinde, bu göz hekimi olsun, plastik cerrah olsun fark etmez, alanı bu olan, iyi bir cerrahın elinde de çok yüz güldürücü sonuçlar verir.
Evet. Çok. Zaten dünyadan bir sürü insan Türkiye'ye geliyor hocam. Sizlere geliyorlar.
Evet, evet.
Yani dünyadan insanlar akın akın geliyor, görüyoruz. O yüzden gururluyuz bu anlamda.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ne güzel bilgilendirdiniz.
Sağ olun.
Bekliyorum tekrar.
Her zaman çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.